Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Brookhaven Adopt Me ya da R P hariç arkadaşlar oynadığım en favori oyunları göstereceğim arkadaşlar. Bu seri halinde olacak. Çünkü ben Roblox'ta sadece R P oyunları oynamıyorum arkadaşlar, sizin bildiğiniz gibi. O yüzden Roblox'ta daha eğlenceli de oyunlar tabii ki de var arkadaşlar. Ve ben araba kullanmayı, böyle drift yapmayı çok seviyorum. Yani hele oyunlarda falan çok çok seviyorum. Bu oyunda böyle bir oyun arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Henüz keşfedilmemiş, yani çok keşfedilmemiş daha doğrusu, ama çok güzel bir oyun arkadaşlar. Hem yarışlar yapıyorsun hem de drift atıyorsun falan filan. Bence aşırı eğlenceli bir oyun. Hemen siz de oynamak isterseniz bunu böyle görüyorsunuz ismini. Bugün favorim olan beş tane oyunu göstereceğim. Hatta bu oyunu hemen oynayalım arkadaşlar. Hangi haritada sürsek şu anda? Sürükleme devresi, yarış pisti diyor. Ben yarış pistinde mi kullansam? Bir dakika, şehirde kullanalım. Tamam. Şimdi sunucuya bizi joinliyor arkadaşlar. Gerçekten güzel yani. Ben bayağı hissiyatını falan da seviyorum. Birazcık gerçek gibi hissetmeyi de seviyorum. Zaten arkadaşlar böyle şeylerde bu benim için önemli bir şey. Araç kullanırken, daha doğrusu oyunda araç kullanırken. Şimdi burada bekliyoruz arkadaşlar. Yeni drifter yazıyor. Evet, ben yeniyim arkadaşlar. Bu hesapta yeniyim. Benim bir tane de yan hesabım var. Çaktırmayın. Onda çok oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden <laughs> burada böyle görevlerimiz var arkadaşlar. Oyunu bir saat oyna. İşte ödül tamamlandı. on bin falan alıyorsunuz. Drift Paris oyunu on saat oyna falan var arkadaşlar. Düşünün. Yani burada zaten ödüllerde bir sürü şeyler var. Biraz oyunda uzun kalmamızı istiyor sanırım bizim. Ki bence kalırız. Dur şu arkadaşa bakalım. Dur dur dur. Drift atılıyor. Gerçekten heyecanlı bir oyun. Şu araba sesine bak. Egzoz patlatıyor. <laughs> Arkadaşlar Şahin arabalar gibi geldi sesi. Ama bu bir... Dur yavaş. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı egzoz patlatıyor. Biz de bir tane araba alalım. Şimdi arkadaşlar ücretsiz arabalar var. Benim şu anda otuz iki bin dolarım var. otuz iki bin dolara ne alabiliyorum şu anda? Şunu falan alabiliyorum aslında. Ama bu kadar paramı harcasam mı bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda bilemedim. Ama şu çok güzel duruyor. Tamam, bir test sürüşü yapalım arkadaşlar. Sürüşü nasılmış bir test sürüşü yapalım. Bakın arkadaşlar, buradan yağmuru etkinleştirebilip veya kapatabiliriz. Yani ayarlarda bir sürü güzel ayarlar da var. Sessiz araba sesleri, arabaların seslerinden gıcık oluyorsanız e, kapatabilirsiniz. Gerçekten çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bence bir Roblox için harika bir oyun gibi duruyor. Bakın arkadaşlar. Of be, çok güzel. Böyle girin arkadaşlar. Yağmurlu havada. Düşünsenize böyle yağmurlu havada araç kullanıyormuş gibi. Çok iyi ya. Gerçekten çok güzel oyun. Ama ben bu arabanın kontrollerini sevmedim arkadaşlar. Gerçekten sevmedim. O yüzden başka bir arabayı deneyeceğim. Hatta ücretsiz olanı bir deneyelim mesela. Test sürücünde. Bayağı çok arabam var arkadaşlar diğer hesabımda. Tabii bunu da elde etmenin bazı yöntemleri var arkadaşlar. Mesela grubumuza katılım falan gibi yöntemleri var. Hemen değiştirelim. Bir dakika, başka arabaya geçeceğim ya. Ben bu arabayı sevmedim. Egzozu iyi patlatmıyor. Hadi biraz ucuz bir araba alalım mesela.
Bir dakika. Satın alalım ya. Bunu alayım direkt. Yok ya, tipi güzel değil bir kere arabanın. Şu yirmi iki bin dolarmış arkadaşlar. Alsak ki ya, bilemedim ki. Böyle çok güzel bir araba istiyorum ama şunu alalım ya. Ama otuz altı bin, benim otuz dört binim var. Biraz daha ucuz almam lazım. Zaten gider hep böylelerini beğenirim. Ya bence şunu alalım arkadaşlar. otuz iki binmiş ama çok ne bileyim. Neyse alalım. Almayalım. Ay kararsızlığım peki. Bu terazi burcumun verdiği bana yetkiye dayanarak çok fena kararsız bir insanım arkadaşlar. Neyse bakın acil kararlar veriyorum. Hemen verdim ve aldım o arabayı. Tamam. Şimdi arabalarıma gireyim tekrar. Evet, arabam burada. Spam yapalım. İsterseniz arabayı satabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda aracım geldi. Çok beğenmedim ben bunu. Neden beğenmedim? Sürücü bu tarafta. Tabii biraz farklı bizden ama. Of, arabaya bakın. Hey! <laughs> Çok iyi kullanamıyorum ya. Kontrollerimde bir sıkıntı var ama. Bakın bakın. Bol bol drift atarsınız arkadaşlar böyle. Arabanın rengini değiştirebiliyoruz. Jantlarını falan değiştirelim ya. Jantlar böyle cilalanmış gibi parlasın. Parladı mı? <laughs> Sanayideyken ben arkadaşlar. Yani normalde bakmayın öyle tatlı matlı gözüktüğüme. Sanayiye falan gidiyorum ben yani. Evet, şuradan mı kullanalım? Uuu, çok iyi, çok iyi. Bir de müzik oldu mu arkadaşlar? Bir saniye. Müziği doksan dokuz Robux'a sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda almayacağım çünkü diğer hesabımda çok fazla şey item aldım. O yüzden müziği de açarsınız, böyle kullanır gidersiniz. Yani kontrollerinizi bu arada arkadaşlar, şimdi ayarlardan kontrollerimiz ayarlı olmadığı için tam olarak böyle, e, istediğimiz şeyler, o yüzden böyle gidiyor. Yoksa çok güzel bir oyun. Bunu kesinlikle oynamasınız. Neyse hadi ikinci oyuna geçelim. Burada takılı kaldım. Görüyorsunuz, dedim size araba kullanmayı çok seviyorum diye. Öyle müziği açarsınız. Oh, bir tane de yanınıza içeceği aldınız mı? Sanki arabada gidiyormuşsunuz gibi bir hissiyat veriyor arkadaşlar. Hadi diğer ikinci favori oyunuma geçelim. Arkadaşlar ikinci favori oyunumda işte ekranda gördüğünüz gibi bu Glider Simulator arkadaşlar. Anladığınız gibi havada falan da filan da bir şeyler yapıyoruz. Bu oyunu da çok seviyorum. Hemen girip göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıktık gördüğünüz gibi. Buradan atlayacağız. İnşallah atlayacağız. Evet ama geçmemiz gerekiyordu ya. Ben çok noob oynadım. Kusura bakmayın. Normalde arkadaşlar böyle olmadı. Bir dakika, bir daha çıkalım. Tamam, okey. Şimdi E'ye basalım arkadaşlar. Bu ya bunlardan geçmemiz gerekiyor. Havada bunları toplayıp bol bol para biriktirip shoplardan falan bir şeyler almamız gerekiyor. Bir dakika. Şimdi. Şimdi gidiyorum. Biraz daha topu yukarı mı kaldırsam? Daha mı iyi geçerim arkadaşlar?
Ya millet çok iyi geçiyor. Ben niye geçemiyorum? <laughs> Ama güzel bir oyun arkadaşlar. Normalde oynayabilsem niye böyle? Hep videolarda böyle oluyor ya. Hep videolarda böyle oluyor. Size göstermek istediğimi videonun kamera kaydını açmadan önce gösterebiliyorum. Kapatınca böyle oluyor. Şu tarafa tam eğimini tam ayarlayalım. Evet. Eğimini iyi ayarlayalım arkadaşlar. Tam gitsin. Şuraya bak. Şuraya zıplayacağız. Tamam, zıpladı. <laughs> Ama ilerleyemedi. Her neyse arkadaşlar, bu oyunda oynayabilirsiniz. Gerçekten bu oyun da çok eğlenceli bir oyun. Bakmayın benim oynamadığıma. Çünkü videoda olduğumuz için sıkıntı çıkarıyor. Videodayız ya ondan. O yüzden bir like atın arkadaşlar. İsterseniz de atmayın. Ne yaparsanız yapın. Üçüncü oyunuma geçelim hemen. Ragdoll Universe. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zaten şurada da gösteriyordu biraz önce. Bir dakika. Nerede göster göstermiyor artık arkadaşlar. Çünkü ben sordum ya, ondan göstermiyor. Arkadaşlar düşmanları kovalıyoruz. İşte yok ediyoruz. Silahlar falanlar filanlar, her şey çok güzel arkadaşlar. Şöyle hatta izleyelim biraz arkadaşlar. Bakın. Burada düşmanlarımızı yok ediyoruz. Her şeyi yapabiliriz yani. Çok harika bir oyun. Hemen girip göstereceğim size de arkadaşlar. Görüyorsunuz, bakın bakın geçişe bakın adamın. Süper. Hem işte oyun parası biriktirip arkadaşlar böylece bir sürü silahların falan sahibi olabilirsiniz. İtemlerin sahibi olabilirsiniz. Çok güzel bir oyun bu da. Yani sanmayın ki sadece R P oynuyor Büşra. Hayır, oynamıyorum. Beyaz Oyun sadece R P oynamıyor. Bir sürü oyun oynuyorum arkadaşlar ki bence Roblox oyun üretmek için de oyun oynamak için de çok güzel bir oyun. Hani böyle kitlesi sanıyorlar ki yedi on yedi yaş arası falan diye düşünüyorlar ama bence arkadaşlar hiç alakası yok. Bu bir algı oluşturma. Daha büyük kitlelerde oynayabilir. Tamam, oynayalım. Eyleme girelim. Hemen oynay- pratik oynayalım arkadaşlar. Size göstermek için oynuyorum çünkü şu anda. Girişi falan çok güzel bence. Bakın arkadaşlar, normal biz normal oynadığımız için böyle bir yer geldi. İlk başta deneyeceğiz arkadaşlar. Diğer hesaplarda şey ya, şu anda deneme aşamasındayız yani. Birazcık oyun denemek istiyoruz. Sonra tabii ki savaşlara falan girebilirsiniz. Çok daha değişik yerler de var. Bakın. Of, çok güzel ya. Animasyonlar aşırı güzel. Bak bak şu gidiş var ya, şu animasyon gidişi aşırı sevdim. Kontrolleri çok güzel arkadaşlar. Şunu da bak. Deniyoruz şu anda. Şu anda ne yapacağımızı deniyoruz yani. Bayağı güzel vuruyoruz ama. Bakalım bir de şuna vuralım. Bir de buna geçirelim. Evet. Dur, bana vuracaklar mı acaba? Merak ettim. Şu anda ama vurmazlar ya. Tamam, bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Aşırı güzel vuruyorum ya. Yat yere. Bir daha vuralım arkadaşlar. Onu öldürmemiz gerekiyor. Biraz puan kasmak için. Evet. Onu köşeye sıkıştırdım bayağı. Kafası falan gitti. Kıyamam. Kıyamam ama bu bir oyun. Bu bir oyun. Ondan vuruyorum. Yoksa asla vurur muyum sana? İşte arkadaşlar böyle kasmanız gerekiyor. Bunu alıyorum. Wow, taşıyacağım onu. Ver, gel bakayım buraya. on numaralı vuruşumu da yaptığıma göre bu oyundan da gidebiliriz arkadaşlar. Tabii şehirde daha bir sürü güzel yerler var. Oralara gidersiniz.
Sen öldü diyor. Ben daha ölmedi. Ben başka yere gitmek istedi. O yüzden böyle oldu. Böyle bir oyun işte arkadaşlar. Diğer oyuna hemen geçiyoruz arkadaşlar. Wow! Bak bak şu düşüşe bakın. Wow! Yeah! <laughs> Arkadaşlar diğer oyuna geçelim. Bu oyunumuzda bir e, parkour ninja, yani bir ninja olacağız. Hatta update gelmiş. Bakın yeni güncelleme gelmiş. Bir savaş oyunu arkadaşlar. Yüksek aksiyonlu bir savaş oyunu. Hadi girelim buna da. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir oyun. Bak bak beni nasıl kesiyor. Hiç ellemiyorum ya ona. Nasıl da kesiyor beni psikopat gibi. Tamam neyse bir daha oynayalım arkadaşlar. O psikopata ben gününü göstereceğim şimdi. Yok etmeye çalışıyor. Bakın bakın. Şu E harfi bakın arkadaşlar. Tam bir ninjayım ya. Tam bir ninja değil miyim sizce de? Ninja olmak için doğmuşum. Ha geldi geldi gel bakayım buraya. Gel gel. Gel buraya bak. Bir daha sakın bana bulaşma. Sen kimsin de bana bulaşıyorsun? Bu insanlar nerede ya? Hah, buradalar arkadaşlar. Burada çok derin bir savaş var. Hemen şunu şunu halledebilirim. Bakın bakın. Evet, o durduğu yerde öldü gemi. Aa, ben de öldüm. <laughs> Sen beni nasıl öldürürsün? Hain. Hain, sen görürsün. Bekle şimdi. Kanka ne yani? Yani şurada kardeş kardeş oyun oynayacaktık. Öldürmek falan nereden çıktı? Allah Allah. Oo geldi geldi. Gördünüz mü bana ne yapıyor? Gel gel buraya. Gel, bir yere kaçamazsın. Aa, görüyor musunuz? Kaçtı. Onu burada beklesem mi? Buradan gidiyor. E gelsene. <laughs> Dur, şurada bir savaş oluyor arkadaşlar. Oraya katılalım da. Zıplamamız lazım arkadaşlar sürekli. Çünkü asla izin vermiyorlar yoksa böyle kalabalıklarda. Gördünüz mü? Havada bir tane çaktım mesela ona. O da bana çaktı. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli. Sonra itemler falan alıyorsunuz. Bir sürü silahlarınız falan oluyor yani farklı farklı. Onlar falan da gayet iyi arkadaşlar. Yani şöyle yapıp mesela bir duvar örebilirim onlara. Görüyorsunuz onu içinde bıraktım yani o duvarın. Hemen kaçayım çünkü beni yakalamaya çalışacaklar büyük ihtimalle. Hatta geliyor birisi. Hayır, bu fight olmaz. Bu fight olmaz. Bu fight olmaz. Haksızlık. Oh, öldürdüm. <laughs> Sen bana çatamazsın dostum. Bir bırak bu işleri. Oo, çok iyiydi ama beni öldüremezsin. Ne oluyordu sana? Sen ne oluyorsun? Ne oluyorsun? Gel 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 gel. <laughs> Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bu favori oyunlarımı, yani best oyunlarımı devamı gelecek arkadaşlar bu serinin. Sizler de hiç değilse bu oyunlardan haberdar olursunuz ve oynarsınız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.